Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir maceraya çıkıyoruz. BenNil. Yanımda da en yakın arkadaşım Pofuduk var. O benim sevimli peluş tavşanım. Her şeyi birlikte öğreniyoruz. Güneş bugün çok güzel doğdu. Biz de Pofuduk'la birlikte ormana gitmeye karar verdik. Sihirli fırçamı da yanıma aldım. Geçen sefer renkler ülkesinde çok işimize yaramıştı. Bugün de lazım olacak gibi görünüyor. Aa, bakın ne gördüm. Şu kocaman ağacın üzerinde bir şey var. Bu bir rakam. Evet, evet, bu bir rakamı. Hemen sihirli fırçamla onu kırmızıya boyayalım. Ne kadar güzel oldu değil mi? Oo, şuraya bakın. İki tane minik kelebek uçuyor. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki. Ne kadar güzeller. Pofuduk da onları izliyor. Kulakları bile heyecandan titredi. Şşt, sessiz olun. Şurada üç tane tavşan zıplıyor. Pofuduk çok heyecanlandı. O da onlar gibi zıplamak istiyor. Hadi sayalım. Bir, iki, üç. Pofuduk'un arkadaşları ne kadar da sevimli. Vay canına! Şu minik çalılığın altında dört tane renkli mantar var. Bir, iki, üç, dört. Her biri farklı renkte, tıpkı gökkuşağı gibi. Ve yukarı bakın, dalların arasında tam beş tane kuş var. Hep birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi de neşeyle şarkı söylüyor. Bugün harika bir gün geçirdik. Pofuduk'la birlikte bir sürü şeyi öğrendik. Artık birden beşe kadar bütün sayıları biliyoruz. Sizinle paylaşmak çok güzeldi. Eğer siz de bizimle daha fazla maceraya çıkmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.